Evet arkadaşlar, biliyorsunuz haftaya Kızılcık Şerbeti oyuncuları Cannes'a yollanıyor. Oyuncuların organizasyonda giyeceği kıyafetleri Lady Gaga'nın tasarımcısı olarak adını tüm dünyaya duyuran ve başarılarından dolayı 2019 yılında Kraliçe 2. Elizabeth tarafından yüksek onur unvanına layık görülen Zeynep Kartal hazırlayacak. Evet arkadaşlar, oyuncuların işte giyeceği o muhteşem elbiseni Zeynep Kartal hazırlayacak. Sıla Türkoğlu, Evrim Alasya, Barış Kırıç, Ceren Karakoç, Feyza Civelek gibi oyuncular, Doğukan Güngör Cannes'te katılacaklar. Muhteşem görüntüler.